Cübbeli Ahmet Hoca lakaplı Ahmet Mahmut Ünlü katıldığı televizyon programında amansız hastalığını ilk kez açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Cübbeli Ahmet Hoca lakaplı Ahmet Mahmut Ünlü katıldığı televizyon programında amansız hastalığını ilk kez açıkladı. TV100'da yayın konuğu olan Cübbeli Ahmet Hoca, şimdi izleyenlere bir kere şunu belirtelim. Biraz Behçet hastalığı, iltihaplı romatizma ataklarım olmuştu. Birkaç gün evvel ağızlarım tamamen yara olmuştu. Ben yine yayınlarımı sürdürüyordum ama yeşil reçeteli bir ağrı kesici var. Yani beni çok etkiliyor. Onu almak zorunda kaldım. Dün gece de almadım bu programa geleceğim diye. Yani beynim kendime geleyim dedim ama yine de bir tutukluluğum olabilir, dedi. Cübbeli Ahmet Hoca'ya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.